Back in the prison, when we climbed that shaft, you know the back-to-back thing?
Yeah? What about it?
Did you really do that when you were a kid?
No.
What?
Piç.
I saw it in a comic book once, when I was a kid.
Tell me you're joking.
No. I'm just glad it worked.
Oh my God. I can't fucking believe you talked me into it.
Bir de bana şey diyor amına koyayım.
Me neither.
Ama sonuçta zeki olan benim.
Yarrağımı ye.
Allah Allah Allah.
Here. Come on. There.
All right.
Shit. A chopper?
Yeah. Seems like we really pissed them off.
Ben yukarıdan gideceğim.
Using everything they've got.
We have to be careful. I'm not going back in.
Sanırım buluşmamız gerekiyor. Aa, enayi tırmandı boşu boşuna.
Yavaş koşuyorsun.
Ya bana mı caz yapıyorsun gerçekten?
Kafana bastım ha. Böyle kafana basarım işte.
Ha.
Come on.
Hadi lan.
Oh shit. Cops everywhere. We gotta watch out.
Yeah.
Ben bir an yanlışlıkla senin ekranına baktım dedim benim karakter nerede? Çekil çekil, boğacağım ben o yavşağı.
We should be able to hide in these bushes.
These cops are dumber than a bag of wet potatoes.
Rambo değilsin sen ha, söyleyeyim.
Çekil çekil. Bıçağım nerede benim?
Köpek var köpek.
Ben boğdum.
Buradaki arkadaşı görüyor musun? Amına.
<laughs> Hepsini boğsak.
Nereye kadar?
<laughs> Ben batır batır boğarak gidiyorum.
Ne yapıyorsun lan adamlara?
<laughs>
Ben bir kişi daha boğdum daha.
Yani 3 kişi falan boğdum. Aa gel gel gel. Yapış yapış yapış.
Aga yapışaydın keşke.
Abi. Abi.
1095, we got one, sir.
Abi tam bastım bu arada.
Reis.
Lan ben bastım, harbi bastım.
We need to work together to get past them.
Bassaydın keşke. Anladın mı?
Eso sende hala sekme var. Size basar mısın kardeşim?
<laughs> İşte sende de yazıyordu.
Bak şimdi bak. Gel burada.
Shit.
Dur.
Let's take them out at the same time.
Bas.
Bas.
Careful.
Okay. Damn.
Careful ol.
How many cops are out here?
Ben boğarım hepsini, sıkıntı yok.
No clue. Just keep your head low.
Bir yarrağa bak.
We got men here, here, here,
Aha, git git git.
Yok lan yok, oradan gitmeyeceğiz.
and here.
Git git bo.
No, I need you to get Johnson over there.
Aa çekil, ben boğacağım.
Well, if I send Johnson, we're gonna need some more men.
I've requested backup from the sheriff.
All right, I'll send Johnson.
Evet, buga girmiş.
Buraya girmemiş.
Şeye doğru yürüyor.
Yürümüyor.
Bende yürüyor.
Bakıyor etrafa adam amına koyayım.
Bende taşa doğru yürüyor.
Bende yürümüyor. Bakıyor etrafa bende. Gördü.
You!
Gördü gördü.
Yok abi dediğim gibi.
I got one!
Oh, shit.
Seni gördü.
He.
Ama
Çalının içinde otururken.
We got men here, here, here,
çalıdan çıkan benim.
How many cops are out
and here.
İşte.
here?
No clue.
What about there?
Just keep your head low.
No, I need you to get Johnson over there.
Abi o buga girmişti bu arada, taşın içindeydi.
Bende değil.
Well, if I send Johnson, we're gonna need some more men.
Heh bak şimdi düzelmiş.
I've requested backup from the sheriff.
All right, I'll send Johnson.
Feneri al feneri.
Gerçekten şu an ihtiyacımız olan şey fener değil.
Adamların kafasına daha sert vururuz. Abi uçuyorum.
Yanlışlıkla ışığı açarsan.
Nereye kadar gideceğiz böyle amına koyayım? Orası bence uçurum.
Oy.
Uçuyorum. Oo, shit.
That's where we need to cross.
Yeah, seems like the only way.
Senin elemanlar orada.
Boğalım.
How long do you think we'll be out here?
Bence sen sağdan
Sen busla. Sen busla.
Dead fugitives, I guess.
gideceksin. Sen sağdan gidecektin.
And they're probably hiding under the rocks somewhere anyway.
Emin misin? Ha, evet olabilir.
And then we'll catch them in the morning. They won't go far.
I'm gonna rough them up if we catch them.
İkimiz de aynı anda yakalayacağız.
Bekle.
Horse has to be out here in a damn storm.
Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi.
Silahları yok mu bu orospu çocuklarının ya?
Var ama yani ellerinde dolaşmıyorlar. Her silahları var da biz almıyoruz. Harbiden ha.
Malız.
Galiba olabilir.
Bridge is coming up. I hope we can get across.
Yeah, man, we got this.
Bu sefer sen buslayacaksın ya. Her defasında ben busluyorum ya. Teşekkürler.
Şey oluyor, bütün değişiyormuşuz şimdi.
<laughs>
Sen beni alacaksın lan. <laughs>
Aha araba alalım.
Abi arabayla çok şey yaparız. Yani hepsini peşimize takarız.
God damn it.
En azından Hudson'dan çıktıktan sonra araba lazım.
Let's go that way. We should be able to sneak under the bridge.
Bak he.
What? No. It's way too high.
Şu yırtık telde.
Too risky.
Köprünün altından geçebiliriz abi gizlice.
I say we take that guy out. Take his car, cross the bridge.
Ya da şu arabaya binebiliriz.
What are you, crazy?
Don't like heights, man, okay?
Yükseklikten kıralım. Ha.
Bence köprü altı gitmek daha mantıklı.
Köprünün altından mı gidelim diyorsun?
Evet evet. Çünkü köprü üstünden dediğin gibi şu an.
Tamam hadi. Evet. Bayağı çılgınca geliyor bana da. <laughs> Köprü üstü. Hadi altından gidelim. Senin yolunu seçtik.
Evet, çünkü zeki olan benim kardeşim.
Bak bir daha bunu dersen yarrağımı ağzına doldururum.
Burada çok ışık varmış amına koyayım ya. Gel gel. İstiyorsan donunu da sıyır da sıç sıç aşağı doğru.
<laughs> Sen yükseklikten korkmuyorsun. Benim karakter korkuyor.
Don't look down, Leo.
Heh. Aşağı bakma Leo.
Gel.
Kaykıl.
I'm not really a fan of heights.
Ya bayağı yüksek lan.
Don't look down then.
Ananı sikeyim,
Hmm.
Yeah, I'm not gonna look down.
aşağı baksana mı?
Oh shit, I'm looking down. Shit, shit, quiet.
<laughs> Shut I'm looking.
Benim başım dönüyor bu arada.
Aa harbiden. Lan dur düş. Heh.
A chopper.
<laughs> Saklan lan saklan.
Let's get into cover.
Benim başım dönüyor yüksek. Vay amına koyayım.
<gasps>
Dur dur.
Geçti geçti ışık.
Lan amcık.
Görüşürüz. Arkadaşlar hoşça kalın, ben gidiyorum.
Shit, what happened?
Gel buraya. Piç. Nereye gidiyorsun?
You okay?
That was a close call.
Sen olsan bu arada bu korkudan bayıldıydın.
What if we use these bars to climb over?
Ben bayılırdım. Çık hadi yukarı.
Dur dur kafana da basacağım. <laughs> Dur.
Amına kodumun amazing.
Sen nasıl geleceksin?
Kapıyı açacaksındır. Bir şey yapacaksındır.
Ha şu yandaki panelleri sana uzatacak olabilirim. Bak bak maymun gibiyim maymun. Adeta bir hokkabaz gibiyim hokkabaz.
Yılan gibi kafası var orası.
Lan dur nereye gidiyorsun? <laughs> Etrafa bakalım dedik adam geri dönüyordu.
<laughs>
Ha gel artık. Ha. Fıncı.
Aga bu güvenli değil.
Fıncı. <laughs>
Fıncıdım. Bir de ne göt varmış.
Arada gözüm senin ekrana kayıyor ya.
Benim kaymıyor. Ben bilerek bakıyorum. Oo.
Hayır yani gözüm kayıyor dediğim sanki benim çar sağdaki ekrandaymış gibi.
Hey,
Oh shit.
What is it?
come over here.
Oh shit. Steady.
See that
Lan sus.
Go slow.
bridge over there?
I can do this.
Yeah?
Aga.
You think they could have come that way and swam over the other side?
Dur kıpraşma.
Nah, I don't think so. It's a really big drop and the currents in the water are too strong.
Aga altınızdayız.
Really?
Trust me, I've been hiking up here for years.
Çok da güvenmesin bence. Altınızdayız.
O sanırım dönmeyecek ya.
Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Gel.
My handle.
Hazır mısın? Düşürme sikerim ha. Seni de aşağı çekerim.
Benim başım dönüyor. Bana diyor düşürme diye. Yükseklikten korkan karakter benim.
This is the way out. We should be able to break this lock.
Damn, it's locked.
Bir de ben deneyeyim.
Oo!
<laughs>
Doğruladığın için teşekkürler. Çekil balta getireceğim.
What if we could use that to break the lock?
Bir de ben deneyeyim abi.
He, sen bunu görüyor musun? Kodum mu oturturum abi baltayı. Çekil çekil. Gördün mü? Nasıl erkeğim ben ya. Aşağıma kurban.
Baltayı bırakmasaydık.
Balta. Baltayı bıraktı mı gerçekten? İnanılmaz.
Evet bıraktım baltayı oraya.
Someone's there. We gotta be careful.
Çekil ben boğarım.
Allah Allah kapıyı açınca arkasını döndüm.
Beni yukarı çıkar. Ben boğacağım. Boğmak istiyorum. Ha bir dakika.
Sen beni çıkar ya bir kere.
Ya ben boğmak istiyorum. Ben boğmayı seviyorum.
Ben seni kaç kere çıkardım ya? Hadi.
Ya her defasında ben de seni çıkarıyorum.
Hadi hadi. Oğlum bak. Hadi hadi.
Fuck face.
Ben seni çok çıkardım. Buna bir şey oldu ha.
Stop right there! Down on your knees!
Oo.
Oh, shit.
Ya.
Abi yakalanıkım.
Officer down, quadrant C. Suspect apprehended, requesting backup. Moving in to secure him. Get over here now!
End of the roads.
Allah sıkmasaydı iyiydi.
Come on, Leo.
Yeah.
Get after them. Get them, boy.
Aa!
Get after them.
Aa, it köpek geliyor. Alperen koş.
Koş. Var ya yakalarsa siker bunlar bize. Aa! Tamam tutamadı tamam.
Aa, ayrı düştük.
Fucking dogs! Are you serious?
Allah.
They're too fast, man! Just keep running! Oh, trust me, I'm not stopping. That's for sure.
God damn it, they're catching up on us!
No shit!
I think I see a cliff up ahead. Hurry up!
I hate dogs!
Ay hay
Koş.
Allah.
Aa!
Allah.
Ananı ısır. Ananı ısır. <laughs> Abi köpek.
Hadi gel hadi.
Lan kazığı tutma. Hayır olmaz. Kazık olmaz. Kazık olmaz.
Gel hadi hadi. <laughs> Hadi.
Kazık olmaz.
Olur.
<laughs>
<laughs> Kızı sokacağım. Kaza bak baktım bir böyle soksam mı diye de.
Abi bunlar gitti falan.
Siz gelemiyorsunuz mu?
Shit! Damn it! Almost had him.
Bizimkinin çalacağı elmas bu muydu lan?
جميلة، بس هذه خطرة وكبيرة جدا.
Senin.
Galiba.
حلوة كثير يا صديقي.
Al-Hali.
شنو تعتقد أنت مهتم بهذا الشيء وشنو أقول لك؟
Ne diyor la bu?
Evet kasmalar.
غالية كثير.
أني أتفق معك.
وراها شيء خطر.
Hey, hey, just tell him this is the deal. You either take it or don't. Got it?
يا أخي هذا ما يقبل ينزل السعر. أنت لو تشتري لو لا.
شيء غير معقول. احنا نتحمل الخطر، هذا لازم ينزل السعر.
He says no, it's too much risk. The price must come down.
That's not gonna happen.
But listen.
Harvey.
It's not gonna happen.
Harvey, I need to talk to you.
Wait. You got it?
It's important. You need to hear this.
Look, take the deal or stop wasting my time. All right? Yeah.
Harbi buymuş lan, Leo'ya benziyor.
Leo busted out of prison.
What?
I just got the call.
Isn't he supposed to be dead?
Our guy fucked up, got himself killed by the guards.
Good for nothing, piece of shit.
I'm sorry, boss.
Look, Sean, you need to find him, okay?
Yeah, but I'm not sure the men we have right now are gonna...
Not my problem. You just need to find him. You got it? I don't give a fuck how. Just make it happen.
Alperen bunun senin ikizin olma ihtimali ne?
Yes, boss.
Hiç bilmiyorum abi.
So you decided?
Abi aşırı benziyor. Ben ilk başta Leo sandım.
Yes, price down or no deal.
Okay. No deal.
Oh. Benim kardeşim bu. Tamam.
<laughs> Burundan anladım kesin. <laughs> Bakayım genleriniz %100 uyuşuyor. <clears throat>
Damn. I'm hungry.
Me too.
Kaç dakika oldu? 15 daha devam.
I even missed that shitty food we got back in the joint.
I wouldn't say I miss it, but I definitely eat it.
Bir dakika. Bir saniye giderim.
Yep.
Anyway, let's head on. We should find something on the way.
<sighs> Man, I'd die for a burger.
Well, I'll let you know if I find a burger joint.
40 FPS lan burası.
Yeah, you do that.
Sanırım Ultra'da oynamamalıydım.
Hey, help me out here.
Hı? Hı? An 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 an.
Hey, Leo.
You got it?
Yeah, I got it. Wait, wait, wait. Leo, there's a camp down there.
Yeah, but it looks empty.
Kapıyı açmam lazım adamım.
Yeah, you're probably right.
2 dakika AFK kalmam lazım biliyor musun?
Let's check it out.
Abi.
Maybe there's something to eat there.
All right.
Dur bakayım. Sinematik biterse hemen koş gel.
Tamam şey. Ben de Urfa'da oynuyorum ya.
Ya genelde 80 FPS de orada bir 40'a düştü.
Benim de.
You ever go camping, Vincent?
Evet orada.
Few times when I was a kid.
Ha, ben hemen bir koşup geliyorum abi.
Tamam hadi hadi koş.
With your old man?
Nah, my uncle, actually.
And you liked it?
Başını belaya sokma sikerim.
Yeah.
Who wants to sleep outside on the cold, hard ground when you got a perfectly good bed at home?
Beach sleeping in a 9x5 room with bars, though.
Well, you got that right. But seriously, though, why risk it?
Risk what?
Wild animals, bugs, no civilization, no toilet paper.
Fresh air, no one bugging you, cooking over a fire. It ain't all bad.
Maybe not, but still, no toilets?
Well, that's the charm with it.
Rayı?
Efendim?
Nasıl yaşıyor musun?
Evet.
Ne bileyim sesin çıkmıyor.
Şey yapman gerekeni yapacak mısın diye bekliyorum da.
Şu Alperen'i bekliyorum.
Ha, peki.
Ya kardeşim altı üstü kapıyı açıp geleceksin ne kadar uzun sürebilir ki ya? Dallar. Kes.
I should be able to find some wood over there.
Daha çok dal.
I should be able to find some wood over there. Ah, that ought to do it.
Biraz daha odun getireceğim.
I bet I can make a spear with this. Almost there.
Alperen'e özel kazık. Tururun tun tururun tun tururun tun tururun. Tururun tun tururun tun tururun tun tururun. Tururun tun tun turun. Tururun tun tururun. Bir dakika, annem çağırıyor hemen.
Mic off. Mic on.
Geldim.
Hoş geldin.
Haydi Alperen ya. Götünü sikem. 5 sene içinde gelmezse Alper nedir? İbne, ibne, ibne. İbne, ibne, ibne.
Ya ben balık tutuyorum ya.
Tut. Bir şey olmaz.
Sanırım sudan çıkmam gerekiyor. Şöyle.
Yo hayır.
Hıra.
Suyun içinde.
Agam sen ne yapıyorsun?
Aga ateş yaktım, mızrak yaptım. Şu balıkları suyu sıçrat diyerek bana yollasana.
Yakala yakala. Yakala.
Sıkıştır. Araya al. Al araya.
Hadi. Kaçacaklar bak. Oo sen kolsuzsun ki.
Not bad.
Bir balık yetmez bize.
Bana yeter. Sen de kendine tut. <laughs>
Tamam sen bilirsin. Mızrak yap.
Ha sen de kendine yapacaksın. Okey.
Aga tek başıma yakalayamam, suya girmen lazım.
İptal et.
Just a little more.
Ha yok, yakalayabilirim lan, dur dur.
Bunu şimdi sana saplasam ne olur? Çaprazdan çaprazdan.
Al al, kıskacı al balığı. Balığı kıskacı al.
Too bad.
I'm a natural, baby.
I'm a natural baby.
Hadi yiyelim. Çok iyi pişiremeyeceğiz kesin bunları amına koyayım.
Ya hapishaneden kaçmışsın bir kamp kenarında. Ne kadar iyi pişebilir ki?
Ben buraya duracağım.
Ya çekil, hayır hayır, oradaki balık benim. Balığımı çaldı.
Ugh. That tasted like shit, man.
Well, you know, it is what it is.
Yeah? <laughs> And my fucking feet hurt. What about yours?
I'm good.
So you're a tough guy, huh?
Well, it's not like we have much of a choice here.
Yeah. By the way, what are you in for?
Something I didn't do.
So you're innocent, huh? Well, aren't we all? I'm innocent too, you know.
<laughs> Yeah, sure you are.
What about family? You got any?
Yeah. A wife. I hope. You?
Me too. And a kid. Alex.
Fucking miss him, man.
Yeah, I hear you.
That piece of shit Harvey's gonna get what he deserves, let me tell you that.
So, let's go after him. Together.
Ben birlikte gitmem aslan parçası. Ben seni satarım yarı yolda söyleyeyim.
Look,
Ya benim satmayacağımı nereden biliyorsun?
I need to know what your story with Harvey is.
Ben satarım aga. Ben söyleyeyim.
Okay?
Sen satamazsın, bana bağlısın.
All right.
Mal mal hareketler yapıyorsun sonra.
I was a regular guy with a boring bank job.
Duydun beni?
One day my brother brings in a new client, Harvey.
Yo.
Let me guess. Money laundering.
Yeah. Money was easy, but Harvey just kept coming in with more and more cash, and I couldn't handle it. It was too risky. So I told him I wanted out.
Mal mısın oğlum? Harbiyle niye çalışıyorsun?
He killed my brother as a warning.
Hı? Sen mal mısın?
After that, I lost it.
Ha Mert abi?
I planned on killing him, but the son of a bitch pinned it all on me. I was convicted for the murder of my own brother.
Wow.
Mal.
That's fucking rough, man.
Yeah.
Mal bu ya.
Sorry.
So, what's your story with Harvey?
He fucked me over, that's for sure. I mean, we were gonna...
Helikopter. Helikopter.
Wait, you hear that?
Ah, shit. They're closing in. We gotta move.
Ah, my fucking feet.
Just suck it up.
Don't worry about it, I got it, okay?
İçerim seni ha.
Ya kardeşim sen böyle bebek gibi mızmızlanacak mısın? Biz kimle kaçıyoruz baba hapishaneden? Nasıl iş bu ya?
İlk yerde bırakırım seni ha.
Yani.